Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Hız ve renk yayınlarının TYT branş denemesini çözüyoruz. Turuncu denemelerden 13'teyiz. Hemen başlayalım. Aşağıda verilen soy ağacından bir özelliği fenotipinde göstermeye taralı olarak verilmiş diyor. Diyor ki hangi elle aktarılıyor olabilir bu özellik. Şimdi arkadaşlar eş baskın dediği zaman ne yapacaksınız? Bu karakter arkadaşlar eş baskınsa MN'yi deneyin arkadaşlar. Bakın biliyorsunuz M ve N geni var. Bakın MN olduğu zaman fenotipi ne oluyor bu bireyin? MN oluyor. MN fenotipli. Çünkü M ve N eş baskın ya. MM genleri taşıdığı zaman M grubu oluyor. Kan grubu biliyorsunuz. M fenotipinde oluyor. İki tane N geni taşıdığı zaman da arkadaşlar ne oluyor? N fenotipinde oluyor. Biliyorsunuz değil mi bunun kan grubu olduğunu? İnsanlarda arkadaşlar kan alışverişinde dikkate alınmaz bu. İşte ya M grubusunuzdur, ya N grubusunuzdur ya da MN grubundansınızdır. Eş baskın özellik gösteriyor. Alyuvarınızda bulunan antijen, M ve N antijenleri yani. Vücut buna karşı antikor üretmediği için kan alışverişlerinde dikkate alınmıyor. Şimdi arkadaşlar taralılara MN diyoruz. Tamam mı? Bakın MN, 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 MN. Şimdi bakıyoruz. Şu taralı olmayanlar NN olabilir. İşte MM olabilir. Bakalım oluyor mu? Bakın şu MN, MN'den arkadaşlar bakın MM de olabilir değil mi? Bunlar MM de olabilir. NN de olabilir. Fark etmez. NN de olabilir bunlar. Tabii MN olamazlar. Taralı olurdu o zaman değil mi bunlar? MM ya da NN olabilirler. Şimdi buraya bakalım. Şu MN, bu arkadaşlar MM de olabilir. NN de olabilir. Burası MM de olsa NN de olsa arkadaşlar bu oluşabiliyor. O zaman diyoruz ki eş baskın taşınabilir. Otozomal resesifte ne yapıyorduk arkadaşlar? Küçük a küçük a'lar hasta oluyorlardı soy ağacında. Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olanlar ne oluyordu? Sağlam oluyor idi. Hemen yazalım bakın. Hasta olanlara küçük a küçük a yazıyoruz. Küçük a küçük a küçük a küçük a küçük a küçük a. Peki taralı olmayanlar ya büyük A büyük A olacaklar ya büyük A küçük a olacaklar. Değil mi? Şöyle. Böyle olması gerekiyor bunların genotipinin. Bakın şu durumda büyük A büyük A ya da büyük A küçük A taşıyan bu bireyler ne yapmaz? Oluşmaz. Çünkü anne babada baskın gen yok. Dolayısıyla otozomal çekinik ne yapamaz? Taşınamaz diyoruz. Otozomal baskın arkadaşlar tam tersi. Bu sefer küçük A küçük A'lar sağlam olacaklar. Değil mi? Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A'lar ne olacaklar? Hasta olacaklar soy ağacında. O zaman sağlam olanlar küçük A küçük A olacak. Onları hemen yazıyorum. Küçük A küçük A, küçük A küçük A, küçük A küçük A. Diğeri ne olacak? Ya büyük A büyük A olacaklar ya büyük A küçük A olacaklar. Bakın şunun oluşabilmesi için anne babanın ne olması lazım? Heterozigot olması lazım. Yani ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A olacaklar ya. Büyük A büyük A olamazlar demek istiyoruz. Şu çaprazlamada arkadaşlar bu büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Şu anne babadan. Bunu arkadaşlar kesin olarak bilemiyoruz ama olabilir. Şuraya geldiğimiz zaman şu ne olabilir? Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Bu durumda zaten bu oluşuyor.
Bunu da kesin olarak bilemeyiz. Ama herhangi bir uyuşmayan yeri yok. O zaman diyoruz ki otozomal baskın taşınabilir diyoruz. X'e bağlı çekinik renk körlüğü gibi arkadaşlar, değil mi? X'e bağlı çekinik taşındığı zaman ne yapıyorduk? Bakın dişilerde 3 tane durum vardı. X büyük R büyük R X büyük R küçük R olduğu zaman dişi ne oluyordu? Sağlam oluyordu, değil mi? Sağlam. X küçük R küçük R olduğu zaman dişi ne oluyordu? Hasta oluyordu. Erkekte iki durum vardı. Büyük R'ye olunca erkek sağlam oluyordu. Küçük R'ye olunca hasta oluyordu, değil mi? Renk körlüğünü yazdım. Şimdi arkadaşlar bu neymiş? Bu renk körüymüş. Bakın renk körü dişi, renk körü dişi, renk körü erkek, renk körü erkek, değil mi? Şu da arkadaşlar sağlam erkek. Sadece burada sağlam dişiyi bilemiyorsunuz. Bakın şu oluşabiliyor mu? Zaten oluşamıyor, değil mi? Bakın renk körü bir annenin sağlam erkek çocuğu olamaz. Bunları eğer yorumlayabiliyorsanız bunları yazmadan da yapabilirsiniz yani. Peki şu oluşabiliyor mu? Büyük R, büyük R ya da büyük R, küçük R olacak ya. Dolayısıyla ne yapamıyor? Bu oluşamıyor zaten. Bu anne babadan. Şu ne olur? Taşıyıcı olur, değil mi? Taşıyıcı olduğu için buradan arkadaşlar ne yapabilir? Bu birey oluşabilir. Ama şu birey ve şu birey arkadaşlar ne yapmıyor? Oluşamıyor diyoruz. O yüzden X'e bağlı çekinik taşınamaz diyoruz. X'e bağlı baskında tam tersi olacak. Bakın X büyük A büyük A ya da X büyük A küçük A olduğu zaman bu ne oluyor? Hasta oluyor bu sefer. Bakın baskın gen taşıyanlar renk körlüğünde olduğu gibi sağlam olmuştu X'e bağlı çekinikte. Ama şimdi baskın gen hastalık geni olduğu için büyük A ve büyük R neyse taşıyanlar bu sefer hasta oluyorlar. X küçük A küçük A'lar ne oluyor? Bunlar ise sağlam oluyor diyoruz. Erkekte gene iki durum var. Büyük AY taşıyanlar hasta oluyorlar. Küçük A taşıyanlar sağlam oluyorlar. Sağlam dişi yazarız, değil mi? Sağlam erkeği de yazarız. Şu sağlam dişiyi de yazarız. Şöyle. Hasta erkeği de yazarız. Bakın bu büyük A'yı baskın gen taşıyor yani, değil mi? Şunlar ne olacak? Ya büyük A büyük A olacaklar ya da büyük A küçük A olacaklar, değil mi? Şu şekilde. Bu da aynı şekilde büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olacak. Bakalım hangileri oluşabiliyor? Bakın şu anne babadan şu birey oluşabilir. Burada sıkıntı yok. Peki bu oluşabiliyor mu? Y'yi babadan aldık. X anneden aldık. Evet, oluşabiliyor. Şu bir arkadaşlar büyük A büyük A da olabilir. Bakın büyük A küçük A da olabilir. Bu da oluşabiliyor. Bakın şu birey oluşmuyor, değil mi? Yani X'e bağlı baskın da arkadaşlar hasta bir babanın sağlam kız çocuğu ne yapmaz? Olmaz diyoruz. Bir tanesi anneden gelir ama diğeri babadan gelmez böyle bir gen. Dolayısıyla X'e bağlı baskın taşınamaz diyoruz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Aşağıda bir deniz ekosistemindeki aynı besin zincirinde yaşayan ve aralarında av avcı ilişkisi bulunan bazı canlıların vücutlarında biriken zehirli madde miktarı verilmiş diyor. Peki hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar burada tabii piramidi bilmemiz lazım. Besin piramidini bir çizelim şöyle.
Piramidin arkadaşlar en altında kim var? Üreticiler var. Şurada üreticiler var. Üretici. Onunla beslenen canlıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Birinci dereceden tüketici diyoruz. Onunla beslenen canlıya ikinci dereceden tüketici diyoruz. Onunla beslenen canlı üçüncü dereceden tüketici oluyor. Onunla beslenen canlı dördüncü dereceden tüketici oluyor. Dikkat edin, üretici arkadaşlar şurası neydi? Trofik düzey değil mi? Burası birinci trofik düzeyde yer alıyor. Birinci tüketici arkadaşlar nerede yer alıyor? İkinci trofik düzeyde yer alıyor. İkinci tüketiciler üçüncü trofik düzeyde yer alıyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani birinci, ikinci tüketici ile birinci, ikinci, üçüncü trofik düzey karıştırmayalım. Trofik düzey buradaki basamakların her birisine verilen isim. Işık enerjisini kim kullanıyor bakın? Üreticiler ışık enerjisini alıyorlar. Bunu arkadaşlar besinde depoluyorlar. Besin üretiyorlar yani ve bu şekilde besin aktarılarak ne oluyor arkadaşlar? Enerji sonraki basamaklara aktarılmış oluyor diyoruz. Peki ayrıştırıcılar nereye yer alıyor arkadaşlar? Her basamaktan sonra yer alabilecekleri için arkadaşlar ayrıştırıcıları ne yapıyoruz? Böyle yan tarafa yazıyoruz. Peki üreticiden tüketiciye doğru arkadaşlar neler değişiyordu? Bir hatırlayalım. Bakın birey sayısı arkadaşlar azalıyordu. Birey sayısı azalır. Aktarılan enerji azalıyordu. Aktarılan enerji azalıyordu. Biyokütle azalıyordu arkadaşlar. Biyokütle neydi? Her basamaktaki bakın bir canlının ağırlığı değil. Toplam canlı ağırlığı. Yani oradaki, yani o ekosistemdeki üreticilerin toplam ağırlığı. Biyokütle gittikçe ne yapıyordu? Azalıyordu. Peki neler artıyordu? İşte arkadaşlar burada verildiği gibi dokuda birikme özelliği olan maddelerin birikimi artıyordu. Birikim artar. Vücut büyüklüğü arkadaşlar genellikle artar. İstisnaları var. Vücut büyüklüğü genellikle artar. Bir de arkadaşlar enerji kaybı toplamı ne yapıyordu? Artıyordu diyebiliriz. Enerji kaybı artar. Şimdi birikim arttığına göre arkadaşlar biz de bunları ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Burada en az kimde olacak birikim? Üreticide olacak. Burada arkadaşlar sayı en küçük nerede? Y'de değil mi? Y nedir? Demek ki arkadaşlar üreticidir. Besin zincirinin arkadaşlar ilk basamaklarında yer alıyor. Sonra geliyor arkadaşlar T geliyor ondan sonra. Sonra X geliyor. Ondan sonra da arkadaşlar Z geliyor değil mi? Yanlış sıralamadım herhalde. Bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Azdan çoğa doğru sıralıyoruz yani. T canlısı otoburdur diyor. Yani otçuldur. Bakın üretici ot ya, onu yiyen canlı yani birinci tüketici nedir arkadaşlar? Otçuldur. O zaman bu doğru oldu. Z canlısı diyor bu besin zincirinde biyomas yani biyokütlesi en az olan canlıdır. Z arkadaşlar biyokütle gittikçe azalıyordu ya. Z en sonda olduğu için arkadaşlar biyokütlesi en az olur.
Doğru. Verilen besin zincirinde yer alan canlıların aktarılan enerji miktarına göre dizildiğinde en çok aktarım yapılandan diyor, en az aktarım yapılana doğru sıralaması diyor Y, T, X, Z şeklindedir. Şimdi arkadaşlar aktarım enerji azaldığı için en sondaki canlıya ulaşan enerji daha az oluyor. O yüzden arkadaşlar bize ne diyor? En çok aktarım yapılandan diyor en az aktarım yapılana doğru sıralayın diyor ya, gene bu şekilde sıralayacağız onları. En sondakine en az enerji ulaştığı için gene Y, T, X, Z diye sıralanır. Doğru. Y canlısı birinci trofik düzeyde yer almaktadır diyor. Bakalım Y canlısı. Evet, Y canlısı birinci trofik düzeyde, yani birinci basamakta yer alıyor. Bu da doğru. X'in diyor birey sayısının azalışı diyor. Bakın X azalırsa ne oluyor? X azaldığı zaman arkadaşlar Z X'i yiyor. O da azalacak. X azaldığı için X T yiyor. T yenmeyeceği için T artacak. T arttığı için arkadaşlar bu sefer Y yeneceği için Y azalacak. Bakalım ne demiş bize? Z ve T diyor etkilerken diyor Z ve T'yi Y'yi etkilemez. Arkadaşlar zincirdeki herhangi bir candaki artma veya azalma zincirin tamamını etkiler. İşte şunu etkiler bunu etkilemez diyemeyiz. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıda diploid kromozom sayısına sahip bir hücrenin diyor bölünmesine ait bir evre verilmiş. Diyor ki doğruluğu kesindir. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk sorularda? Diyorduk ki öncelikle kromozom sayısını tespit edebilmemiz lazım. Kromozom sayısı kaçtır? Kaç kromozom var yani? İkincisi nedir arkadaşlar? Ne ayrılıyoru anlamanız lazım. Ne ayrılıyor? Şimdi bakalım kaç kromozom var? Şimdi arkadaşlar burada tabii kardeş kromatlar ayrılıyor ya. Şimdi normalde şu kardeş değil miydi şunların arkadaşlar her bir tanesi? Yani şu ayrılma nedir arkadaşlar? Kardeşin ayrılması anlamına geliyor. Yani her biri ne yapıyor? Bir kutba gidiyor. Bakın şu şekilde yani. Burada görüldüğü gibi. Yani şunu gördüğünüz zaman birer kromozom ayrılıyor. Bu kardeş kromatları ayrılıyor. Ama eğer homolog kromozom ayrılıyorsa o zaman bakın kardeşler ayrılmaz, aynı yere giderler. O zaman şöyle bir görüntü olması lazım. Bakın şu görüntüde homologlar ayrılıyordur. Burada ne ayrılıyor? Kardeşler ayrılıyor. Şimdi kardeşler ayrıldığı zaman biliyorsunuz kromozom sayısı geçici olarak ilk katına çıkıyor. Bu sizi yanıltmasın. Bunlar birlikte düşünün yani. Yani şuraya bakarsanız mesela şimdi iki kromozom var. Tabii doğru. Ama normalde bir kromozomla hücre bölünüyor aslında. Burada aynı şekilde bakın şunlar beraber düşünün. Bakın 1, 2, 3, 4 kromozomlu bir hücre bölünüyor şu anda. 4 kromozomlu bir hücrede kardeş kromatitler ayrılıyor. Kardeş kromatitler ayrılır. Şimdi bakın eğer homolog ayrılsaydı bunun mayoz olduğunu söyleyebilirdik. Ama kardeşler ayrıldığı için arkadaşlar bu mitoz olabilir, mayoz da olabilir. Burada arkadaşlar kardeşlerin ayrıldığını söyledik ve 4 kromozomlu yani ana hücrenin 4 kromozomlu olduğunu da bulmuş olduk. O zaman şimdi yorum yapacağız. Şimdi 4 kromozom bir hücrede arkadaşlar kardeş kromatitler ayrılıyorsa o zaman iki durum var. Ya 8 kromozomlu bir hücre Mayoz geçiriyordur. Mayoz geçiriyordur ki mayoz 2'de kromozom sayısı 4'e düşmüş ve mayoz 2'de ne ayrılıyor? Kardeşler ayrılıyor ve biz bunu görüyoruz şu anda. Yani 8 kromozom bir hücre mayoz geçiriyor olabilir ya da 4 kromozomlu bir hücre olabilir bu ve mitoz geçiriyordur ve kardeşler ayrılıyordur sadece. Mitoz geçiriyor olabilir. Mitoz geçiriyordur. Zaten diploid kromozom sayısı demiş. Yani 2N eşittir 4 kromozom bir hücredir bu. Durum bu yani. Hücre 2N eşittir 4 kromozomdur diyor. İyi de 8 kromozomlu hücrenin mayoz 2 geçirmediğini nereden bileceğiz? Kesin diyor ya bize arkadaşlar. Bunu söyleyemeyiz kesin olarak. Bu arada zıt kutuplara giden her bir kromatidin diyor üzerindeki allel sayılar birbirine eşittir diyor. Yani şöyle düşünün. Zaten kardeş kromatitler diyelim ki şuradaki gibi düşünün. A, B, A, B. Bunlar birbirinin tamamen nedir? Aynısıdır. Kardeş kromatitler birbirinin kopyası olduğu için arkadaşlar nedir bu? Üzerindeki genler nedir arkadaşlar? Sayılar birbirine eşittir diyebiliriz. Yani ayırdığın zaman ne oluyor bakın. Bunda da arkadaşlar AB genleri var. Bunda da AB genleri var. Gen sayıları nedir arkadaşlar? Birbirine eşit. İki tane gen bunda var. İki tane gen bunda var. Yani kardeş kromatitlerin taşıdıkları gen sayıları birbirine eşittir zaten. Bunu söyleyebiliriz. Hücre mayoz bölünmenin anafaz 2 evresindedir. Ne biliyorsun bu mitoz geçirmiyor. 4 kromozomlu hücrenin mitozun anafaz evresi de olabilir. O yüzden cevabımız ne oluyor? Adana oluyor. Aşağıda canlı bir hücrede gerçekten madde taşıma olarak şematize demiş diyor. Madde taşıması ile ilgili hangileri doğru kesindir diyor bize. Şimdi arkadaşlar madde taşımasını şöyle bir irdeleyelim isterseniz. Madde taşımasını biz ayırıyoruz. Difüzyon, difüzyon, aktif taşıma, aktif taşıma, endositoz, endositoz ve egzositoz olmak üzere. Egzositoz. Biliyorsunuz şu endositoz ve egzositoz nedir? Büyük moleküller için geçerli bu iki yöntem. Madde büyükse, zardaki porlarına falan geçemiyorsa o zaman alırken endositoz yapacaksınız, atarken egzositoz yapacaksınız. Ama madde küçükse, bakın küçük moleküller için geçerli bu yöntemler. Küçükse bu sefer de arkadaşlar ya difüzyon ya da aktif taşımayla alacaksınız. Neye göre? Yoğunluğuna göre. Endositoz ve egzositoz zaten nedir arkadaşlar? Yoğunluğun bir önemi yoktur. Şimdi difüzyonda ne oluyor arkadaşlar? Maddeler çoktan aza geçiyordu. Çoktan aza doğru geçiyordu. ATP harcanmıyordu. ATP harcanmıyordu ve enzim kullanılmıyordu. Enzim kullanılmaz. Bunda arkadaşlar çeşitleri vardı. Eğer fosfolipid tabakadan geçiyorsa sadece buna biz ne diyorduk? Basit difüzyon diyorduk. Kimler geçiyordu böyle? İşte oksijen, karbondioksit gibi gazlar, adek vitaminleri, işte alkol, eter gibi yağı çözen maddeler falan bu şekilde geçiyor idi. Eğer Protein kanalı ya da taşıyıcı proteinler kullanılıyorsa buna biz ne diyorduk? Kolaylaştırılmış difüzyon diyorduk. Kolaylaştırılmış difüzyonda arkadaşlar taşıyıcı proteinler kullanılır. Taşıyıcı protein kullanılıyor ve tabii ki enzim kullanılmıyor. Ama bazıları içinde ne olabiliyordu? Protein kanalı kullanılabiliyordu. Protein kanalı ya da taşıyıcı protein kullanılıyor idi. Madde çoktan aza geçiyordu. ATP harcanmıyordu. Enzim kullanılmıyordu. Canlı da arkadaşlar kanıtlamıyordu, değil mi? Aktif taşımada ne oluyordu? Maddeler azdan çoğa geçiyordu. Eşit olunca da tabii ki aktif taşıma görülüyordu. Bakın burada ne oluyordu? Hem taşıyıcı proteinler kullanılıyordu, hem enzim kullanılıyordu, hem de tabii ki ATP harcanıyordu diyebiliriz. Endositozda büyük moleküller ceplerle alınıyordu hücre içerisine. Bunun iki tane çeşidi vardı. Eğer katı besinler alınırsa fagositoz, sıvı ve zardan geçemeyecek büyük moleküllerse arkadaşlar bunlar da pinositozda alınıyordu. ATP harcanıyordu, değil mi? ATP tabii ki harcanıyordu. Arkadaşlar burada dikkat edin, enzim kullanılır ama taşıyıcı protein kullanılmaz. Çünkü dolaylı bir geçiş var. Hücre zarında bulunan arkadaşlar enzimler falan kullanılır ama taşıyıcı protein kullanılmaz. Egzositoz arkadaşlar ne oluyordu? Hücre içindeki büyük moleküller hücre dışına atılıyordu. Bunda da bakın ATP harcanıyordu. ATP harcanıyordu. Enzim kullanılıyordu. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar taşıyıcı proteinler her ikisi içinde kullanılmaz. Taşıyıcı protein kullanılmaz. Bunda da aynı şekilde. Endositoz hücrenin toplam yüzey alanını azaltırken egzositoz arkadaşlar hücrenin toplam yüzey alanını artırıyor diyebiliriz. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıda canlı bir hücrede gerçekleşen madde taşıma olayı verilmiş diyor. Hücre zarı bakın AB demiş. Şematize edilen olay aktif taşımadır. Arkadaşlar burada ATP harcanması yok. Dolayısıyla ATP harcanmadığı için aktif taşıma olduğunu söyleyemeyiz. A ortam hücre dışı olup diyor X maddesi hücre dışından hücre içine alınmaktadır. Şimdi arkadaşlar neresinin sitoplazma, neresinin dış kısım olduğunu biz nereden bileceğiz? Mesela ATP harcansaydı şurada filan, tamam mı? Şöyle. O zaman derdik ki ha sitoplazmada sen ATP harcarsın. Dışarıda harcayamazsın. Bu taraf sitoplazmadır diyebilirdik, tamam mı? Ama buna bakarak şu anda biz diyemeyiz ki şurası dışarısıdır, burası içerisidir filan. Verilen madde taşıma sırasında ortamdaki ADP miktarı artar diyor. Şimdi ADP'nin artması ne demek? ATP harcanması demek. Yani eğer ATP harcasaydın ADP artı fosfata dönüşüyor diyor. O zaman ADP artardı. ATP harcanmadığı için arkadaşlar bunu söyleyemiyoruz.
X maddesinin A ortamındaki yoğunluğu diyor, B ortamındaki yoğunluğundan daha fazladır. Bakın arkadaşlar bu zaten enerji harcanmadığı için bir kere bunun difüzyon olduğunu söyleyebiliriz. Difüzyon. Ama burada ne kullanılıyor bakın? Taşıyıcı protein kullanılıyor değil mi? Taşıyıcı protein kullanıldığı için arkadaşlar bu kolaylaştırılmış difüzyondur. Kolaylaştırılmış difüzyondur diyebiliriz. Difüzyon da arkadaşlar nereden nereye doğru olur? Çoktan aza doğru olur. Demek ki A'da fazladır diyebiliriz. Cevabımız Adana olacak. Solunum katsayısı bir organik bileşiğin oksijenin solunum sırasında ürettiği karbondioksitin tükettiği oksijen oranıdır. Bakın neymiş solunum katsayısı eşittir üretilen karbondioksitin tüketilen oksijen oranı. Tüketilen oksijen oranı. Bu arkadaşlar solunum katsayısıymış. Evet, aşağıda bir besin maddesinin solunum katsayısını bulmak için hazırlanan deney düzeni verilmiş diyor. Hazırlanan düzeneğin içerisinde sadece besin varken cam borunun her iki kolunda cıva seviyesi şekil 1'de yani eşitken düzene X canlısı eklenmiş. Bir süre sonra beklemiş arkadaşlar, cıva seviyesi bu tarafta yükselmeye başlamış. Şimdi arkadaşlar bunun mantığı şu. Üretilen karbondioksit arkadaşlar tüketilen oksijen oranı. Glikoz kullanılırsa sonunda arkadaşlar 6 oksijen tüketiliyor değil mi? Devamında ne oluyor? 6 tane karbondioksit üretiliyor. Artı 6 tane su. Değil mi? Artı işte ATP falan böyle gidiyor. Üretilen karbondioksit 6. Tüketilen oksijen 6. 6 bölü 6 ne olur? Solunum katsayısı 1 olur. Bakın karbonhidrat yani glikoz kullandığınız zaman karbonhidrattan solunum katsayısı nedir? 1'dir. Şimdi burada ne olmuş arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Burada cıva seviyesi bu tarafa doğru artmış. Bu ne demektir? Burada gaz basıncı azalmış. Gaz basıncı azalması ne anlama geliyor? Demek ki burada kullanılan oksijen fazladır. Üretilen karbondioksit daha azdır. Bakın üretilen karbondioksit azdır ki ne olmuş? Burada arkadaşlar gaz basıncı azalmış. Atıyorum 12 tane oksijen tüketmişsin. İşte 6 tane karbondioksit üretmişsin. Ne olmuş o zaman? Burada gaz basıncı azalmış. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani bakın şu besin burada kullanılmış ya. X canlısı bu besini kullanmış. Nedir burada? Bakın üretilen karbondioksit 6, tüketilen oksijen 12. Yani bu oran nedir arkadaşlar? Birden daha küçüktür. Bu yağlar için geçerlidir arkadaşlar. Yağların solunum katsayısı nedir? Birden daha küçüktür. Sebebi nedir? Yağlarda fazla hidrojen olduğu için arkadaşlar yağların solunumda kullanılmasıyla fazla miktarda oksijen tüketilir. Şimdi sorumuza bakabiliriz. Diyor ki bu besin maddesiyle ilgili hangileri doğrudur? Yapısında karbon ve hidrojen elementlerini bir arada bulundurmamaktadır. Arkadaşlar bunlar bulundurmuyorsa zaten inorganik oluyor ve inorganikler ne yapmazlar? Enerji vermezler. Dolayısıyla buradaki besini biz enerji kaynağı olarak kullanıp Solunumda ATP üretiyoruz değil mi? Dolayısıyla bu organik bir maddedir ve yapısında karbon ve hidrojen bulunması gerekiyor. Besin maddesinin solunum katsayısı 1'in altındadır. Evet, bunu söyledik çünkü burada gaz basıncı azalmış. O yüzden cıva seviyesi bu tarafta yükselmiş. Verilen besin maddesi vitamin olabilir. Vitamin olamaz. Niye? Çünkü vitamin arkadaşlar solunumda kullanılmaz. Neden solunumda kullanılmazlar? Çünkü enerji vermezler değil mi? Enerji vermedikleri için solunumda kullanılmazlar. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oldu. Ektoterm yani soğukkanlı hayvanların vücut sıcaklıkları çevre sıcaklığına paralel bir değişim gösterir. Yani çevreye göre değişir. Endoterm yani sıcakkanlı hayvanlarda ise vücut sıcaklığı çevre sıcaklığı değişiminden çok fazla etkilenmez. Aşağı iki farklı omurgalı hayvanı diyor çevre sıcaklığına bağlı diyor. Vücut değişim verilmiş diyor. X ve Y canlılar hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar bir hatırlayalım isterseniz. Bakın balıklar, omurgalıları yazıyoruz. Burada omurgalı diyor ya. Balıklar, amfibiler, kurbağalar ve semenderlerin olduğu grup, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Arkadaşlar balıkların kalbi kaç odacıklıydı? 2 odacıklıydı değil mi? 2 odacıklı kalpleri vardı. Kurbağaların kalbi arkadaşlar 3 odacıklıydı. Sürüngenlerin de arkadaşlar 3 odacıklıydı. Karıncıkta yarım perde vardı. Kuşların memelilerin kalbi arkadaşlar 4 odacıklıydı. 4 odacıklıydı. Hangileri soğukkanlıdır arkadaşlar? Balık, amfibi ve sürüngenler soğukkanlı canlılardır. Soğukkanlıdırlar. Kuş memelileri ise arkadaşlar nedir? Sıcakkanlı canlılardır. Sıcakkanlı. Yani burada arkadaşlar Y nedir? Y balık, kurbağa ya da sürüngenden bir tanesi iken şu sabit olan nedir arkadaşlar? Ya kuştur ya memelidir diyoruz. Döllemeler nasıldır arkadaşlar? Balık ve kurbağalarda, amfibilerde dış döllenme, dış gelişme vardı. Dış gelişme vardı. Sürüngen ve kuşlarda iç döllenme, dış gelişme vardı. Yumurtluyordu ya bunlar. Yani kabuklu yumurtası daha doğrusu vardı bunların. Yumurta çıktıktan sonra kabukluyken dışarı nasıl döllenecek değil mi? Memelerde ne vardı arkadaşlar? İç döllenme vardı. İç gelişme vardı diyoruz. Azotlu boşaltım atıkları neydi? Onu da bir hatırlayalım. Balıklar amonyak atıyordu. Kurbağaların arkadaşlar larvası amonyak, ergini üre atıyordu. Sürüngenler ürik asit atıyordu. Kuşlar da arkadaşlar ürik asit atıyordu çoğunlukla. Memeliler de arkadaşlar ne atıyordu? Üre atıyordu diyebiliriz. Balıklarda, ondan sonra sürüngenlerde ve kuşlarda arkadaşlar pullar bulunabiliyordu. Kuşlarda aynı zamanda ne vardı arkadaşlar? Tüyler vardı. Memelilerde ne vardı? Kıllar vardı. Memeliler arkadaşlar karakteristik özellikleri vardı. Neydi bunlar? Olgun alyuvarın çekirdeksiz olması, kaslı diyaframları vardı, süt bezleri bulunuyordu. Akciğerlerinde alveol keseleri vardı değil mi? Kuşlarda ne vardı? Hava keseleri vardı. Bunu alveol kesesiyle karıştırmayın.
Şimdi bakalım Y soğukkanlı olacakmış. Bakalım Y'ye arkadaşlar. Kaplumbağa yani sürüngen olabilir. Kertenkele sürüngen olabilir. Tavuk kuştur bakın. Nedir bu? Sıcakkanlı olmadı. Semender, amfibi, kuyruklu kurbağa bu zaten değil mi? Amfibi olabilir. Köpek balığı, balık olabilir. Gelelim X'e arkadaşlar. X'e sıcakkanlı olması lazım. Kirpi memelidir, olabilir. Fare memelidir, olabilir. Timsah sürüngendir değil mi? Bakın sürüngen olduğu için arkadaşlar sürüngenler soğukkanlıdırlar. Kuş ya da memeli olması lazım dedik. Cevabımız çıktı zaten. Penguen kuştur arkadaşlar. Bu da sıcakkanlıdır. Yarası da memelidir. Sıcakkanlıdır diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.